Yani birbirimize düşman değil, dost olmanın bir zorakilik olduğunu anlayacağız. Öteki türlü yaşayamayacağımızı fark edeceğiz. Çünkü genelde başkalarını kendi kalıbımıza sokmaya çalışıyoruz. Bu mümkün değil. Bu mümkün değil. Hepimizin bireyselliği, özel, hassas kabiliyeti ihsan etmeye, vermeye yönelik var. Almaya yönelik yok. Karşılıklı olarak bunu yaparsak herkesin arasındaki sevgi bağında hissedilir ve o mutluluk daimi olur. Bunu insanoğlu çözemediği sürece sadece mutsuzluk içinde yaşayacak. Kabul etmeyeceğimiz bir tek şey var. O da çıkarlarımızın genel bütünlüğe zarar getirmesi.
Herkese selamlar, sevgiler. Mutlu Bey hoş geldiniz. İyi günler dilerim.
İyi günler, merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Mutlu Bey, bugün sizlerle toplumsal ayrılıkların temelinde ne yatıyor? Biliyorsunuz hepimiz tek bir yaratılıştan geldik. Lakin dünya üzerinde çeşitli fraksiyonlara ayrıldık. Devletlere, dillere, kültürlere ayrıldık. Bu kültürlere ayrıldıktan sonra kendi içimizde bile artık ayrılıklar, yani kendi türü içinde bile, kendi kültürü içinde dahi böyle ayrılıklar, fraksiyonlar oluşuyor. Kimse kimseyle anlaşamıyor.
Evet.
Bir uzlaşı dili yok. Biz bu uzlaşı dilini kaybettik. Sorum şu, toplumsal ayrılıkların temelinde ne yatıyor? Maneviyatta beklenen ve istenilen bir şey mi bu?
Şimdi kırıklık zaten insanoğlu yaratılış itibariyle her zaman da sohbet ettiğimiz gibi, konuştuğumuz gibi kendisi için bir haz alma doğası içerisinde yaşıyor.
Evet.
Ve bunu da egoistçe devreye sokuyor. Ve herkesin de nesilden nesile egosu daha fazla artıyor. Dolayısıyla bir taraftan arzularımız artıyor, bir taraftan egoizmimiz artıyor. Artan arzuları daha çok egoizmle, egoistik bir yaklaşımla tatmin etmeye çalıştıkça halkın bölünmesi, ayrılması, birbirine düşman olması son derece normal giderek. Ve tüm toplumlarda bu bölünme normal. Zaten bunu ailelerde de görebiliyoruz. Neslimizde artık birçok boşanma var. Yani öyle bir noktaya geldi ki kimsenin kimseye tahammülü yok artık.
Ne yazık.
Ama bu olması gereken bir süreç, yaşanması gereken bir süreç. Çünkü bu kırıklıktan göreceğiz ki hiçbir şekilde kendimiz de yalnız da yaşayamıyoruz. Çünkü yalnız da yaşayamayız. Bu şekilde toplumun dağılmış halinden aramızdaki mesafenin kötü olduğu anlayışına geleceğiz. Yani birbirimize düşman değil, dost olmanın bir zorakilik olduğunu anlayacağız. Öteki türlü yaşayamayacağımızı fark edeceğiz. O yüzden hangi rejim olursa olsun, mesela diyelim ki Ne bileyim, demokratik bir rejimdeyiz. Ne olacak? Sağ, sol ve sağın katmanları, solun katmanları olacak.
Evet.
Diyelim ki dinci bir rejimdeyiz. Radikalleri olacak, ılımlıları olacak. Radikaller arasında da radikaller olacak. Yine birbirlerini yiyecekler. Herkes birbirini yemek zorunda. Burada yapacak bir şey yok. Bunu engelleyecek tek şey de insanoğlunun ya bilinçli gelişimi ve anlayışı. Çünkü daha böyle gidersek ülke gidecek. Tüm ülkelerden bahsediyorum. Sadece bizim ülkeye hassas bir şey değil bu.
Evet.
Tüm dünyadaki ülkeler zaten görürseniz bölünüyor hepsi.
Evet.
Büyük bir bölünmüşlük içerisinde. Ve giderek de bu da devam edecek halk içerisinde. Kültürler arasındaki çatışma da normal. Çünkü her kültür kendisini diğerinin üstüne çıkarmak istiyor. Herkes diğerinin üstüne kendisini çıkarmak istediği zaman da olacak olan tek şey savaş. Yani bunun başka önüne geçilemez.
Evet.
O yüzden herkes savaşıyor. Ekonomik savaş olsun, kanlı savaş olsun. İçimizde de iç savaş olsun. Ülkemizde her şeyimiz var. Herkese yetecek kadar her şey var. Ama görüyorsun herkes birbirini yiyor. Aynı şey Batı için geçerli. Aynı şey Asya için de geçerli olacak yakında. Çünkü Asya'da da esasen Çin'de de bir bölünme var öyle gözükmese de. Hindistan'da var. Orada bir sürü din var vesaire. Onlar tabii biraz daha ilkel toplumlar. Batı'ya göre daha az egoları gelişmiş. Daha sonradan gelişmeye girdi onlar. Ama hal böyleyken onlar da yakalayacaklar Batı'yı bu egoistik gelişme dahilinde. O yüzden kültürler, toplumlar, dinler, ülkeler, aile içerisindeki kırıklıklar bunların hepsi artan egoizmimizin bir sonucu. Bizi gerçekten şeye getirecek, çaresizliğe getirecek.
Peki Mutlu Bey, bu toplumsal uzlaşının temeli neye dayanır? Nereden başlamalı? Nasıl inşa edeceğiz bunu?
Hı hı. Şimdi öncelikle hepimizin farklı yaratıldığını, doğalarımızın hayata farklı bakış açısı olduğunu kabul etmemiz lazım. Ve yaratılış itibariyle böyleyiz. Tıpkı hepimizin yüzü nasıl farklıysa hayata bakışı da farklı. Bu farklılıkları zaten engelleyemeyiz. Engellememiz de gerekmiyor.
Evet.
Burada yapmamız gereken şey herkesin farklılıklarının dahil olup mükemmelliği oluşturduğu, oluşturabileceği doğru karara gelme mekanizmasını nasıl elde edebiliriz? Önemli olan o. Burada da öncelikle dediğim gibi herkesin herkesi kabul etmesi lazım. Yani sen öylesin, seni sen olduğun gibi kabul ediyorum, ben böyleyim, sen beni böyle kabul ediyorsun. Kabul etmeyeceğimiz bir tek şey var. O da çıkarlarımızın genel bütünlüğe zarar getirmesi. Yani bizi ayırması, bölmesi. Bir tek buna karşıyız. Dolayısıyla içimizdeki nitelikler bizi bölüyorsa, ayırıyorsa, düşman yapıyorsa buna karşıyız. Ve herkes ortak bir şekilde bu tutuma, içimizdeki bu niteliklere karşı olması lazım.
Ki tüm farklılıklarımıza rağmen yapmamız gereken tek şey hepimizin iyiliği için nasıl yapabiliriz kararına gelmek. O yüzden herkes genelin iyiliği için tavizlerde bulunursa o zaman tüm toplum mutlu olur. Halkı da bölmeye de gerek yok. Çünkü genelde politikacılar halkı böler. Halk birbirine düşman değildir, olmaz da. Ama politikacılar güç elde etmek için halkı bölerler ki bir yerden güç alabilsin. O yüzden fraksiyonlar var toplumda. Tüm toplumlarda da böyledir.
Evet.
Bu şekilde olduğu sürece ve ortak bir yaklaşımımız tüm toplumun genel iyiliği için olmadığı sürece iyiye gitmemiz de doğal olarak mümkün değil.
Evet. Peki herkes kendi menfaatine çekmeye çalışıyor.
Hı
Savaşarak da olmayacağı aşikar olduğuna göre müzakere etmeye başlıyor insanlar.
hı.
Yani herkes kendi çıkarına en iyi olacak sonucu ortada birleşip bunu halletmeye çalışıyorlar.
Evet.
İyi bir müzakere dili nasıl olmalı Mutlu Bey?
Öncelikle herkes ön koşul olmadan aynı masaya oturup birbirini olduğu gibi kabul etme anlayışında olması lazım. Bu anlayışa gelmediği sürece zaten kimseyle konuşamazsınız. Konuşamayacağınız için de yapacak bir şey yok. Ama herkes, herkesin iyiliğine yönelik bir araya gelmek isterse, bunun için çaba sarf ederse ve herkes bunun için tavizler verir ise o zaman doğru kararlara varabiliriz. Yoksa varamayız. Herkesin öncelikle samimi rızası lazım. Ve herkesi hayatın farklı yarattığını, yaradan yani Allah hepimizi farklı yarattı. Özellikle farklı yarattı. Çünkü farklılıklar birbirlerini tamamlayan faktörler. Birbirini ayıran, bölen gibi gözükse de hepimizin farklılıkları birbirimizi tamamlıyor. O yüzden toplumda herkes gerekli. Her insan gerekli. Gereksiz bir insan diye bir şey yok. Çünkü doğa ya da yaradan, Tanrı hiçbir şeyi gereksiz yaratmaz. Her şey gereklilikten dolayı. Biz de bunu doğru bir şekilde kullanmazsak kendimize zarar vermekten başka bir şey yapmayız maalesef. Böyle bir anlayışa gelmemiz lazım. Yani insanoğlu olarak biz problemlerimizi birbirimize ayırarak, bölerek, bölerek değil, birbirimizi tamamlayarak çözmeliyiz.
Evet. Aslında o göz önünde o kadar güzel örnek var ki aynaya baktığımızda kendimizi görüyoruz Mutlu Bey. Yani göz kulak hücresinden çok çok farklı. Bambaşka. Ama ikisi bir bütünlük içinde, aynı vücut içinde. Burun hücresi oradan farklı. Yani hepsi birbirinden farklı her hücre ama bir bütün içinde aynı amaç doğrultusunda yaşıyoruz aslında. Yani kendisine bakarak da aslında bunu görebilir insanoğlu aynada.
Aynen. Aynen. İşte bunu <laughs> işte egomuzun üzerine çıkmak problem. Görsek dahi insan doğasının üzerine çıkması çok zor bir eylem.
Peki Mutlu Bey, herkesin eşit derecede iyi bir müzakereci olduğu durumda anlaşma nasıl sağlanır?
Anlaşma sadece herkesin iyiliği için olacak ve hiç kimse kendini düşünmeden.
Çünkü zaten bütün problemlerimiz birisinin kendisini düşündüğünden dolayı. Eğer ben kendimi düşünürsem, sen kendini düşünürsen o zaman olmaz. Eğer biz bir halk adına ya da başkaları için bir şeyler yapma sorumluluğunda isek, o zaman bizim sorumluluğumuz onların iyiliğini düşünerek olması lazım. Kendi iyiliğimizi değil.
Evet.
Kendi iyiliğimizi düşündüğümüz sürece orada hiçbir müzakere olamaz zaten. Mümkün de değil. Bir aile gibi düşünelim bak. İnsanoğlunu da bir aile gibi düşünelim ki gerçekten öyle. Şimdi iki eş, kadın erkek, iki kişi, onlar birbirlerini tamamlarlarsa güzel bir aile kuruyorlar. Çünkü kadın ve erkek ikisi birbirine zıt iki varlık.
Evet.
Ama ikisi zıt, doğaları ayrı, birbirlerini anlamaları zor. Bunlar doğru, bunlar bilinen de şeyler. O yüzden nasıl iyi bir aile olunuyor? İkisi de birbirine onun doğasına yönelik şeylere pasifize oluyor. O da onun doğasına yönelik şeylere pasifize oluyor. Böylelikle birbirlerini tamamlıyorlar.
Evet.
Birbirlerine rakip olmuyorlar. Ortak bir şey denilen çocuklar için birbirlerini tamamlıyorlar ve taviz vermeye razılar çocukların iyiliği için. Tüm insanoğlu müzakerelerinde böyle olması lazım. İşte de bu şekilde. Şirkette biz hepimiz çalışıyoruz. O yüzden şirkette benim iyiliğim diye bir şey olamaz. Ya hepimizin iyiliği ya da batacak, hepimiz sokakta kalacağız.
Evet.
Bu sebepten dolayı işte öyle, ailede öyle, hükümette de öyle. Hükümetler arası da öyle, ülkeler arası da öyle. Her şeyde öyle. Eğer birbirimizi hesaba katmaz isek ve birbirimizin faydasına yönelik ortak noktalara gelmeye çalışmazsak zaten konuşacak bir şey. Ama en önemli şey hepimizin farklı olduğunu ve yaratanın, hayatın bizi, doğanın böyle farklı yarattığını anlamamız çok çok önemli. Çünkü genelde başkalarını kendi kalıbımıza sokmaya çalışıyoruz. Bu mümkün değil. Bu mümkün değil.
Evet.
O yüzden başarılı olamayız o şekildeki yaklaşımlarda. Tarih de bize öyle gösteriyor.
Doğru. Ve Tanrı Allah bizi farklı farklı yaratmışken hepimizi tek düze yapmaya çalışan da o şeytan düşüncesi dediğimiz düşüncenin kendisi aslında. Yani tek düze yapmaya çalışıyor bizi şeytani düşünce.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle aynen öyle. Ve hepimiz aynı olamayız. Mümkün de değil zaten.
Şimdi şunu soracaktım. Aslında siz ona bir girizgah yaptınız Mutlu Bey. Tüm farklılıklara rağmen tüm toplum hangi ortak değerde buluşmalı ya da tüm insanlık hangi ortak değerde? Fikirlerin ortak değeri var da gerçekten her şeyden soyundurursak o ortak değer farklılık mıdır, nedir?
Ortak değer hepimizin iyiliği olması lazım. Yani bunun başka bir yolu yok.
Hangi iyilik?
Hepimizin genel iyiliği. Yani herkesin ihtiyacını bir şekilde karşılıyor olmamız lazım. Hepimiz bir şekilde herkesin iyiliğini düşünerek karar vermemiz lazım. Çünkü bunun sebebi şu. Birisinde eksik bir şey kalırsa o zaman belli ki ne olacak? O kişi sıkıntı yaşayacak, öyle değil mi?
Evet.
Eğer benim eksiğim varsa ama herkesi tatmin ettiysen o zaman ne olacak? Ben isyan etmek zorunda kalacağım. O yüzden toplumun çoğunluğunu, genelini, hepsinin böyle bir genel ihtiyaçlarının karşılanması lazım. Bu yasal olarak, adalet olarak, ekonomik olarak, ailevi ihtiyaçlı olarak bunu yapmak zorundayız. Toplumun öyle bir yapısı olması lazım ki adam öncelikle ihtiyaç dediği şeylerde tatmin olsun. Eğer ihtiyaç denilen şeylerde adam tatmin olursa akabinde toplum en azından daha ileriye hepimizin gidebileceği bir yolu açmış oluyor. Çünkü ihtiyaçlarda tatmin olmazsak çatışacağımız kesin. Ve toplumun bir grubu mutlu değilse diğer grubu, mutlu olan grubu da mutsuz etmek için özellikle çaba sarf eder.
Doğru.
Özellikle.
Çok güzel bir konuya parmak bastınız Mutlu Bey. Toplumda uzlaştırma ve orta yol bulma, önerme işini kimler yapması doğru olur? Hani bu avukatlar oluyor ya, anlaşmazlık mahkemeleri oluyor. Geliyor avukatlar, iki tarafı da orta bir noktada ortak çıkarlarda birleştiriyor. Toplumsal olaylarda ve toplumsal uzlaştırma işinde kimler rol almalı ve nasıl olmalı?
Şimdi bunun öncelikle eğitimini alması lazım ki bu müzakerenin moderatörü diyelim. Böyle herkesin faydasını düşünsün. Kendisi de herhangi bir taraf olmasın. Ve müzakereye katılan taraflar da böyle rızalı bir şekilde, gönül rızasıyla bir şekilde bir araya gelebilsin ve bunu çözmeyi istesin. Ve moderatör arkadaşın yapmak istediği her şeye belli bir derece kadar pasifize olması lazım. Ama herkesin de derdinin tatmin edilmesi, bir ortak bir noktada anlaşılması lazım. Şimdi hep birlikte bir araya geldiğimiz zaman genel bir akla geliyoruz. Şimdi herkesin bireysel aklı var. Ama bir problemi çözmek için hepimiz bir araya geldiğimiz zaman o zaman genel bir akıl var. Yani hepimizin üzerinde bir akıl işliyor o zaman. Niye? Çünkü üç kişinin aklını kullanmış oluyor. Ve aynı zamanda da bir kişiden fazla da katılımcı da olabilir toplantıya. Diyelim iki kişi var. Ve diyelim ki yedi kişi katılıyor.
Ve bu konuyu çözmek için, iki kişinin arasındaki problemi çözmek için yedi kişi oturuyoruz, bir çember yapıyoruz. Ve konuyu hep birlikte değerlendiriyoruz. Farklı insanlarla, şunla bununla. Ve o zaman daha üst bir akılın çözümüne gelebiliriz. Böylelikle bireyler de bir tarafta olmaktan ziyade karşı tarafı da anlamaya başlayabilir. Bizim bütün problemimiz karşı tarafı hiçbir zaman anlayamıyoruz. Hep kendi açımıza çekmeye çalıştığımız için hep kendimiz haklıyız çünkü. O yüzden böyle bir düzen olması lazım. Tabii bunun doğru bir eğitimi olması lazım.
Doğru. Zaten doğa yasaları herkese eşit işler. Yani herkes üzerinde. Ya inanan, inanmayan, ne diyeyim sağ, sol hepimize eşit işler.
Tabii tabii. Tabii tabii.
O zaman o ortak değerimiz bizim doğa yasaları üzerinde olmalı gibi geliyor, değil mi?
Tabii, tabii. Aynen öyle. Tanrı herkese eşit. Doğanın kanunları da Tanrı'nın kanunları olduğu için doğa da herkese eşit. Buradan zaten mesajı almamız lazım. Tanrı birisini daha fazla, ötekisini daha az sever diye hiçbir şey yok, öyle bir şey. Yani Tanrı'nın sevgili kulu diye bir şey yok.
Evet.
Herkes Tanrı'nın sevgili kulu. Burada önemli olan şey insanın Yaradan'ın yarattığı sisteme yönelik kendisini bir adapte etmesi lazım. Kendisini bir güncellemesi lazım ki doğa nasıl bir ahenk içinde işliyor, İnsanoğlu da bir ahenk içinde işleyebilsin. Yaratılış amacı zaten insanın o ahengi kendisi yaratması. Hayvanlar, bitkiler, cansız seviye, onlar doğal olarak dengede yaşıyorlar. Tek dengesiz varlık insan. O yüzden tüm dünya da ızdırap çekiyor. İnsandan dolayı <laughs> hayvanlar da, bitkiler de, herkes ızdırap çekiyor. O yüzden bizim yapmamız gereken şey esasen hep birlikte kendimizi o seviyeye yükseltmek.
Son soru Mutlu Bey. Toplum olabilmek için bireysellikten tamamen vazgeçmek mi gerekiyor? Bireyselliğimiz nerede başlıyor? Nerede bitiyor? Nerede pasifize olmak zorunda?
Çok güzel bir soru bu. Öncelikle bireyselliğimizi pasifize etmek zorunda değiliz. Çünkü herkesin bireyselliği çok güzel. Ve herkesin bireyselliğini yerden çok güzel bir şekilde doğa, hayat çok güzel bir şekilde yarattı. Biz sadece esasen bireyselliğimizi kendimiz için alma yolunda kullandığımız için problem yaşıyoruz bak.
Evet,
Çünkü doğanın natürel doğası başkasına vermek. Şimdi su kendi kendini içmiyor.
evet, evet,
Herkese suluyor. Ağaç kendi meyvesini yemiyor. Tüm doğadan besliyor. Tüm doğayı besliyor işin açıkçası. Kuşları besliyor, bizi besliyor. Hayvanlar gelip yiyor. İşte zeytin ağaçları var, keçiler yiyor vesaire yapraklarını. Herkesi besliyor. Hiç kimse doğada kendisini düşünerek bir şey yapmıyor. Hayvan bile bir hayvanı yediği zaman sadece ihtiyaçtan dolayı yiyor. Zorakilikten yani.
evet,
Ona karşı kötü bir hissiyattan dolayı değil. Mecburiyetten. Şimdi biz de insanoğlu olarak bir anlayışa gelmemiz lazım. Biz bireyselliğimizi almak için değil, hepimizin bireyselliği, özel, hassas kabiliyeti ihsan etmeye, vermeye yönelik var. Almaya yönelik yok.
evet,
Bu yüzden dikkat edersen toplumun %99'u toplumda bir şey olmayan insan.
Geriye kalan böyle üst tabaka, kim zenginlerdi, bilim adamlarıydı, politikacılardı, sanatçılardı. Toplumun çok az bir kısmı onlar. Küçük bir kısmı. İnsanın keşfetmesi gereken esas bireyselliği, onu özel yapacak olan şey toplumda vereceği yeri bulmak. Onu bulması lazım, onu keşfetmesi lazım kişinin. Ve bunu yaparsa o zaman bireyselliğini çok farklı, çok başarılı ve çok mutlu edici bir şekilde kullanmaya başlayacak. Ve esas mutluluk orada. Çünkü anlıyorsun ki ha, bu benim naturam bu. Bunun için yaratılmışım ben. Ve bunu uyguladığın zaman yaptığın şeyden mutlu oluyorsun. İlham alıyorsun yaptığın şeyden ve topluma da görüyorsun ki katkı sağlıyorsun ve topluma sağladığın katkı insana büyük mutluluk verir. Biz almaktan mutlu olduğumuzun hayali peşinde koşuyoruz. Tümüyle yalan. Tümüyle bize yalan öğrettiler onu.
Evet.
Mutluluk her zaman başkalarına yönelik çalıştığımız zaman karşılıklı olarak bunu yaparsak herkesin arasındaki sevgi bağında hissedilir ve o mutluluk daimi olur. Bunu insanoğlu çözemediği sürece sadece mutsuzluk içinde yaşayacak.
Harika özetlediniz. Bugünün özetini çıkartacak olursak doğa yasaları hepimize eşit işler. İnsan sadece aldığı zaman değil, verdiği zaman mutlu olur. Ne için yaratıldığımızı keşfetmek için de neye vereceğim ben, neye kanalize etmem gerekiyor, bunu keşfetmek için de doğasını incelemesi lazım. Ve bunun için de bazı çalışmalar yapması lazım.
Tabii. Aynen, aynen. Kişinin öğrenmesi lazım. Bakın bu çalışma öğrenmek. Biz çocuklarımızı da okula gönderiyoruz. Hayatı öğrensinler diye, öyle değil mi? Çocuklarımızı da öğretiyoruz sürekli. Evde, dışarıda, örnekte, trafikten karşıdan karşıya geçene kadar her şeyi öğretiyoruz çocuklarımıza. Bizim de <laughs> öğrenmemiz lazım.
Çok teşekkürler. Ağzınıza, dilinize sağlık Mutlu Bey. Son olarak dinleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim. Arkadaşlar mutluluk burada hepimize var. Gerçekten tüm dünya insana bağlı diyebiliriz. O yüzden burası cennet gibi olabilir. Tüm dünya cennet gibi olabilir. Ama anlamalıyız ki bunun olabilmesi için insanın bir değişim sürecine kendisini sokması lazım. Yani biz hayatı kendimize adapte etmeye çalışıyoruz. Böyle başarılı olamayız. Biz hayata doğru şekilde adapte olmalıyız. O da doğanın kanunu. Ancak öyle mutlu olacağız. Başka bir yolu yok. <laughs> Deneyebilirsiniz istediğiniz kadar.
<laughs> Doğru. Doğru. Bir sonraki programımızda tekrardan görüşmek üzere Mutlu Bey. Sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.